Şöyle tanımlarlar, bir ilahtı. Kadın erkek fark etmez. Sırf jön olduğu için de değil, bir mitosun heykeli gibi olduğu için bir görenin yine dönüp baktığı bir kişiydi. Bir lokalden içeri girdiği vakit yakışıklılığına olan şaşkınlıktan çatal bıçak sesleri dururdu. Fahrettin Cüretli Batur olarak başladığı hayat yolculuğunda stetoskopu taktı, doktor oldu. Ama sinemayı bulunca her şeyi unuttuğu gibi doktorluğu da bir kenara itti. Kariyerini unutulmaz bir jön olarak bitirdi. Cüneyt Arkın ya da Malkoçoğlu. seksen beş yaşında hayata gözlerini yumdu. üç yüzün üzerinde filmde oynadı. Rejisörlük de yaptı. Ama en çok Kara Murat oldu. Kimse sarı saçlı mavi gözlü bir adam nasıl oluyor da Kara Murat oluyor diye sormadı. Yüzbaşıydı, polis de oldu. Avantgard bir kahramanlık öyküsüydü. Bugün artık zaman zaman yaptığı politik çıkışlarında müesses nizamın tam da Yeşilçam'daki karşılığı olması eleştirisinde bir anlamı kalmadı. Sorgulamanın önemi yok. Cüneyt Arkın, Cüneyt Arkın'dı. Mutlaka mahalle arasında unutulan bir oyun, siyah beyaz bir fotoğraf ve eski çamların bardak olduğu Türkiye'ydi. Eski Türkiye çok matah değildi ama en azından eski Türkiye'ydi. Aslında Cüneyt Arkın kadar kendisine üzülüyor insan şimdi. Eski Türkiye'de iyiler iyi, kötüler kötüydü. En azından her şey netti. Herkesin bir rolü vardı. Kimse rol çalmıyordu. Bugünkü bu karmaşaya bakınca artık o netliğin hiç kalmadığı görülüyor. Dolanmış bir düğüm gibi. İpin ucu kaçtı. Kim iyi, kim kötü bilinmiyor. Kim haklı, kim haksız çözülmüyor. Bir deli yatağına dönüştürülmüş ülke. Elinde mayınla sınıra giden de var. Onu kendi ülkesinin toprağına sokmayan da. Vekillerin Twitter'da kavgaya tutuştukları bir muamma. Parayla vekil olan da var, halkın parasını saçan da. Onur yürüyüşünde öfke saçıp kapı arkasında bayrak açan da. Aslında herkes mutlu bir ülke istiyor. Herkes bir aynaya dönmüş, öyle yürüyor. Kötülüğün hakkını verenleri biliyoruz. Ama hani bazen kime güveneceğimizi çıkaramıyoruz. Hayatımıza kalan karma karışık olmuş bir yumak değil, bir saatli bomba. bin dokuz yüz seksende ülkeye siyasal İslam'ı soktular. Bir çuval inciri berbat ettiler. Zaten e, bulanık olan suya bir damla siyah boya döktüler. Tüm suyu kapkara yaptılar. Düğüm öyle bir düğüm ki yumak bile değil. Bomba. Çözmezsek patlayacak. Çok zamanda kalmadı.
Cüneyt Arkın da gitti. Şimdi her şey daha renkli. Eskiden filmler siyah beyazdı, iyiler iyi, kötüler kötüydü. Türkiye çok matah bir yer değildi ama en azından netti. Cüneyt Arkın'a değil sadece kendimize de üzülüyoruz. Çünkü biliyoruz ki jenerik hepimiz için aktı, akıyor. Üflesen yıkılacak iki kıytırık kahramana kalmış koca ülke. Avantgard bir senaryonun ortasında kimse gücünün farkında değil. Dünyayı kurtaran adamı bekliyor. Cüneyt Arkın'ın anısına saygıyla.